Kâlel İmamul Buhari rahimehullah teala haddesena Musa İbn İsmail'e kâle haddesena Hemmamun kâle akhbarani Katadetu an Safvan ibn Muhrizin el-Mazini kâle beynema ana emşi ma'a İbni Umar radıyallahu anhuma âkhizun biyedih İz arada raculun fekâle keyfe semi'te Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme yekûlu fi'n-necva? Fekâle semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme yekûl innallaha yudnil mu'mine feyada'u aleyhi kenefahu ve yesturuhu feyekûlu eta'rifu zenbe keza eta'rifu zenbe keza feyekûlu na'am ey Rabbi hatta izâ karrarahu bizunubihi ve ra'a fi nefsihi ennehu heleke kâle setertuha aleyke fid dünya ve ene ağfiruha lekel yevm feyu'ta kitâbe hasenatih ve emmel kâfiru vel münâfikûne feyekûlul eşhâdu hâulâillezîne kezebû alâ rabbihim elâ la'netullâhi ala'z-zâlimîn. İmam Buhari bu hadisi şerifi hocalarından Musa bin İsmail'den rivayet ediyor. Musa bin İsmail el-Minkari, Ebu Seleme et-Tebuzeki, vefatı Hicri 223. İkinci ravi Hemmam. Hemmam bin Yahya bin Dinar el-Ezdi, Ebu Abdullah veya Ebu Bekir de denilmiştir. El-Basri, vefatı Hicri 163. Üçüncü ravimiz Katade. Katade bin Diame bin Katade bin Aziz bin Amr bin Rebi'a, vefatı Hicri 117. Onun da rivayet ettiği hocası Safvan bin Muhriz el-Mazini. Safvan bin Muhriz bin Ziyad el-Mazini, Ebu Abdullah el-Basri diye geçiyor bizim tabakat kitaplarımızda ve vefatını da Safvan'ın 94 olarak veriyor kitaplarımız. Safvan bin Muhriz hangi sahabe efendimizden rivayet etmiş? İbn Umar, yani Abdullah İbn Umar İbnül Hattab el-Kureşi el-Adevi radıyallahu anhu ve ebuhu. Vefatı İbn Ömer'in 72, 73 ya da 74 diyenler de var. Şimdi olayı şöyle anlatıyor Safvan. Diyor ki: Beynema ene emşi ma'a İbn Umar radıyallahu anhuma âhizun biyedih. Ben Peygamber Efendimizin sahabisi olan Abdullah İbni Ömer'le birlikte el ele yürüyorduk diyor. El ele tutuşmuş yürüyorduk.
Belki Medine sokaklarında yürüyorduk. İz arada raculun. O arada birisi, bir adam karşımıza dikildi. Fekale ve Abdullah İbni Ömer'e şu soruyu yöneltti. Dedi ki, keyfe semi'te Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme yekulu fil necva. Gizli konuşma konusunda Resulullah'tan ne işittin diye Abdullah İbni Ömer'e sordu. Biz bu hadisi şerifi daha geniş bir şekilde araştırdığımızda buradaki gizli konuşmanın iki kişinin arasında konuşulan gizlilik olmadığını anlıyoruz. Zaten cevapta da bunu göreceğiz. Adam şey duymuş. Yani ahirette, ahiret günü Allah bazı kulları karşısına alacak ve meleklere bile duyurmadan aralarında gizli konuşma geçecek. Bunu duymuş, bunu bir peygamber sahabisi olan Abdullah İbni Ömer'den bizzat öğrenmek için soruyor. Diyor ki bu Allah'ın gizli konuşacağı kullar hakkında Peygamber Efendimiz'den ne duydun, bizimle paylaşır mısın? Fekale, Abdullah İbni Ömer diyor ki Semi'tu Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme yekul. Peygamber Efendimiz'den işittim, şöyle buyurdu bu konuda. İnnallâhe yudnil mu'mine. Allahu Azimuşşan kıyamet günü bir mümin kulu yaklaştırır kendine. Evet. Feyada'u aleyhi kenefehu. Sonra da o mümin kulu şöyle bir sarmalar. Yani o buradaki kenef kanat manasında ama Allah için aldığımız zaman haşa Allah'a el, Allah'a kanat atfedemeyeceğimiz için koruması altına almak olarak tercüme edebiliriz. Allah bir mümin kulunu yaklaştırır ve koruması altına alır. Yani kimsenin duymayacağı bir duruma getirir. Melekleri demek ki uzaklaştırır o kulun yanından ve Allah'la, Allah mekandan münezzeh baş başa kalırlar. Ve yesturuhu, onu biraz önce söylediğimizin biraz daha açık kelimesi. Yani onu örter, yani melekler ve diğer insanlar onu göremeyecek ve orada konuşulanları duyamayacak şekilde. Feyekulu, sonra Allah Celle Celaluhu o kula hitaben şöyle buyurur. Eta'rifu zembe keza, eta'rifu zembe keza.
Bu günahını hatırlıyor musun? Bu işlediğin günahını hatırlıyor musun? Diye ona günahlarını arz eder. Şöyle mesela falan zaman falan yerde şöyle bir günah işlemiştin, hatırladın mı? Falan gün falan yerde şöyle bir günah işlemiştin, hatırladın mı? Diye onun günahlarını, kulun günahlarını kula arz eder. Kul da feyekulu der ki neam ey Rabbi. Ya Rabbi evet hatırladım. Evet ya Rabbi hatırladım. Boynunu da bükecek tabii. Perişan vaziyette. Yani kimsenin görmediğini veya görmüş olsa bile unutulup gittiğini düşündüğü bir sürü günahlar çıkaracak ortaya. Allah yardım etsin bize o günde. Yani birçok şeyi günah olarak biliyoruz ama çok da önemsememişiz, işlemişiz, yapmışız veya kimse görmedi demişiz. Öyle geçirmiş olduğumuz bir sürü günah ortaya çıkacak. Ey Rabbi, naam. Ya Rabbi evet hatırlıyorum ya Rabbi. O günahı da ben işledim ya Rabbi. Onu da hatırlıyorum ya Rabbi diyecek. Yani ne var burada? İtiraf var. Önemli midir kulun itirafı? Vallahi önemli. İtirafı ona bakın birazdan ne kazandıracak onu göreceksiniz. Peki itiraf etmekten başka yolda var mı? İnkar etme yolu var mı? İnkar etme yolu yok ama bazı insanlar inkar edecek. Maalesef Allah'a göz göre göre inkar edecek günahını. Nereden biliyoruz? Bakın şimdi size ayetler okuyacağım. Nur suresi 24. ayet. Allah buyuruyor ki: يَوْمَ تَشْهَدُ عَلَيْهِمْ أَلْسِنَتُهُمْ وَاَيْدِيهِمْ وَأَرْجُلُهُمْ بِمَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. O gün o kulların yapmış oldukları günahlarını dilleri, elleri, ayakları şahitlik edecek, ikrar edecek. Canım niye benim dilim dururken, yani ben dururken niye benim ellerim, ayaklarım konuşuyor? Niye konuşuyor sizce? Çünkü inkar ediyor. Hayır ya Rabbi yapmadım, bunda bir yanlışlık var diye inkar ediyor. İkinci ayet Yasin suresi 65. Yasin suresinin 5. sayfasında sonlarına doğru Estaizu billah El yevme nahtimu ala afvahihim ve tukellimuna eydihim ve teşhedü arculuhum bima kanu yeksibun. O gün ağzına mühür vuracağız diyor. Mühür vurdu, kapattı ağzını. Konuşamıyorsun. Niye mühür vursun Allah ağzına? Çünkü yalan söylüyorsun. İnkar ediyorsun. Yok ya Rabbi hayır burada yanlış yazılmış gibi inkar edecek demek ki kullar. Onun için de ağza mühür vurulacak, eller konuşacak, ayaklar da şahitlik yapacak. Evet ya Rabbi, ellerin dediği doğrudur. Bu günahı biz işledik. Üçüncü ayeti kerime.
Fussilet suresi 20-21 çok dehşetli. Hatta izâ mâ câûhâ, o müşrikler, o günahkarlar Allah'ın huzuruna getirilecekler. Şehide aleyhim sem'uhum ve absaruhum ve culuduhum bimâ kânû ya'melun. Onların gözleri, kulakları ve derileri yaptıkları aleyhinde şahitlik edecekler. Sahibim aleyhi, yani benim aleyhime kulaklar, gözler, derin başlayacak Allah'ın huzuruna konuşmaya. Ya Rabbi yaptık biz onu. Demek ki ben biraz önce inkar ettim ki Allah elleri, ayakları, gözü, kulağı, efendim cildimi, derimi konuşturuyor. Sonra dönüp diyecek ki o kendi aleyhinde kendi azalarının şahit ettiği adam kendi kendine dönüp diyecek ki وَقَالُوا لِجُلُودِهِمْ, derisine diyecek ki şimdi لِمَ شَهِدْتُمْ عَلَيْنَا, niçin bizim aleyhimize şahitlik yaptın şimdi, iyi mi yaptın? Yansak beraber yanacağız. Lime şehittum aleyna. Niçin aleyhimizde şahitlik yaptınız? Ya. Kalu antakanallahu lezî antaka kulle şey. Derisi, kulak, göz diyecek ki vallahi her şeyi konuşturan Allah bizi konuşturdu, biz de konuştuk. Elindeyse konuşma. Şimdi düşün. Yahu deri konuşur mu? Kulak konuşur mu? Şimdi bizim ağzımızda olan et parçası dil konuşmasaydı hiç. Ağzımızda normal bir organ olarak bulunsaydı. Günün birinde de bize deseydiler ki şu ağzınızda bulunan dil organı var ya, o konuşacak. Aynı tepkiyi ona da verecektik. Ya dil konuşur mu diyecektik. Şimdi konuştuğu için ve biz bunu bildiğimiz için, devamlı dille konuştuğumuz için diyoruz ki dil konuşur ama deri konuşur mu? Canım dillen deri, dillen kulak arasında ne fark var? İkisi de et değil mi? Allah dile konuşacaksın demiş, kulağa da duracaksın yerinde demiş. Onun için antakanallahu lezî antaka kulle şey. Her şeyi konuşturan Allah konuşturdu. Bu ayet-i kerimeleri niçin okuduk? Kul yaptıklarını ikrar ediyor. Bu güzel işte. Kendine bakın ne kazandıracak birazdan. Demek ki ikrar etmeyen, inkar eden bir grup da olacak ahirette.
Evet ya Rabbi yaptım. Evet ya Rabbi yaptım. O hataları yaptım. Hatırlıyorum ya Rabbi diyecek. Hatta izâ karrarahu bi zunûbih. Günahlarını ikrar edecek, itiraf edecek. Ve ra'a fî nefsihi ennehu heleke. Bundan sonra da kendi kendine artık diyecek ki bitti benim işim. Kurtuluşum yok. Aha, günahlarım Allahu Azimuşşan arz etti. Ben de kabul ettim. Bitti. Bu günahlar beni cehenneme götürür. Yandım durumunda kendi kendine artık cehennem azabına hazır vaziyete gelecek. Kale, Allah Celle Celaluhu şöyle buyuracak. Setartuha aleyke fid dünya. Dünyada bu yaptıklarını kimseye göstermedim, örttüm. Kimi zaman kendi kendimize bir hata yapıyoruz. Sonra şöyle dönüp etrafımıza bakıyoruz. Eğer yaptığımız hatayı kimse görmemişse ve biz de kimseye anlatmamışsak, onun etrafta sağda solda reklamını yapmamışsak, sonra da dönüp Allah'a ya Rabbi affet demişsek Rabbimiz affediyor. Ama kimi insan ne yapıyor? Akşam yaptığını sabahleyin iyi bir ballandıra ballandıra anlatıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bununla alakalı buyuruyor ki, şu kul aklına şaşılır diyor veya ona yakın bir tabir kullanıyor. Akşam hata eder, yanlış yapar, günah işler. Allah onu örtmüştür, kimseye ifşa etmemiştir. Sabah kalkar, kendi günahını kendi anlatır, ifşa etmeye başlar. Allah da onu ifşa eder. Şimdi var, gidiyor diyor ki şöyle vurduk, böyle kırdık, şöyle girdik eve, böyle çaldık, şöyle yaptık, böyle yaptık falan. İyi, devam. Kendi kendini ifşa etmeye devam. Şimdi buradaki Allahu Azimuşşan setartuha aleyke fid dünya dediği demek ki bu kul yaptı ama sonradan da kendi kendine pişman oldu. Eyvah ne yaptım dedi. Ve kimseye de bunun reklamını yapmadı. Allah diyor ki biz onu örttük, ifşa etmedik. Kimsenin haberi olmadı. Herkes düşünsün. Herkesin herhalde etrafındaki kimselerin haberi olmadığı ayıpları vardır. Düşündüğün zaman kendi kendini, herkes kendi kendini bilir. Vardır. İtiraf etme, söyleme, anlatma. Veya geçmişte yaptıkların üzerine tamamen bir çizgi çizdiğin, vazgeçtiğin haller, durumlar vardır. Artık durup anlatma.
Öyle insan var ki uzun bir müddet efendim içki masalarında oturmuş, kalkmış, yapacağını yapmış, etmiş. Ondan sonra da hidayet bulmuş, Allah elinden tutmuş. Güzel bir Müslüman olmuş, o yolları bırakmış. Ama dil durmuyor. Dil durmuyor. Böyle konu açılınca bir anlatıyor ballandıra ballandıra. Şöyle sofra kurduk, böyle yaptık, şöyle yaptık. Kendi kendini ele verme. Allah örttü, sen de ört. Evet. Setartuha aleyke fid dünya. Dünyada onu örttük. Ve ene agfiruha leke zâlikel yevm. Bugün de senin için o günahını affettim diyor Allahu Azimuşşan. Affettim gitti. Feyu'ta kitabehu kitabe hasenatihi. Yapmış olduğu iyi amellerin yazılı olduğu kitap ona verilir ve o öylece cennete girer. Yani o günahlar kitaptan bile silinmiştir. Allahu Azimuşşan kitapta onu bile söz konusu etmemiştir. Çünkü feyu'ta kitabe hasenatihi deyince iyiliklerin yazılı olduğu kitap ona verilir. Bu mümin için, bahtiyar Müslüman için geçerli olan bir yöntem. Ve emmel kafir vel munafikun. Kafire gelince, münafıklara gelince feyekulul eşhad. Şahitler derler ki, şahitlik yaparlar. Derler ki haulâillezîne kezebu alâ rabbihim. İşte bunlar Allah'a iftira edenler, Allah adına yalan söyleyenlerdir. Elâ la'netullahi ala'z-zalimin. Allah'ın laneti zalimlerin üzerinedir.